Üzgünüz tabii ki. Yani çok kritik bir maçtı her iki takım açısından. Alt sıralardaki tüm takımlar açısından e, kritik bir maçtı. Rakiplerimizin de e, kazandığı bir haftada, özellikle Elazığ'ın, Urfa'nın kazandığı haftada e, burada kazanmayı çok istiyorduk. E, ilk yarı çok istediğimiz gibi olmadı. Kendi oyunumuzu oynayamadık. E, bunda rakibin de aldığı tedbirler önemli rol oynadı. E, Manisaspor'da tabii bizden önce oynanan maçların sonuçlarına bakarak onlar da tehlike hattının içinde çok ciddi e, yer alıyorlar. Onlar da dikkatli oynadılar, iyi kontrol ettiler ilk yarı bizi. İkinci yarı biz kendi oyunumuzu oynamaya başladık. E, ayağı paslarla, tempolu, önde baskıyla e, oyun hakimiyetini ele aldık. Öne de geçtik. Ama e, belki iki sıfır yakalayacağımız, artık maçı koparacağımız noktada yediğimiz çok talihsiz ve kötü bir gol e, bir anda e, bizi oyundan düşürdü. E, arkasından gelen ikinci gol zaten e, maçı kaybetmemize neden oldu. Tabii ki bu kritik maçta kendi sahamızda aldığımız mağlubiyet bizim adımıza üzüntü verici. Ama e, bunlar var, futbol içinde var. E, haftalardır kazanan, iyi oynayan, sonuç alan bir Samsunspor vardı. Bugün de böyle oldu. Bu da nazarlık olsun bizim adımıza. Ben oyuncularımla gurur duyuyorum. Onlarla yaptıkları mücadeleden dolayı teşekkür ediyorum. E, tabii ki üzüldük ama en çok da üzüldüğüm şey maçtan sonra e, taraftarın gösterdiği tepkiler, e, o kötü sözler, hakaretler beni e, çok daha fazla üzdü. Herkes şunu bilmeli ki bu takım herkesin küme düştüğü dediği, herkesin umudu kestiği bir noktadan bu noktalara geldi. Ee, daha maçtan önce bizim öyle bir iddiamız yoktu ama birçok insan acaba playoff olur mu diye konuş, konuşurken bu takım e, bu düşünceyi bile insanlara verebildiyse herkes oturup bu takımı elleri patlayıncaya kadar alkışlaması lazım. Hakaret etmek değil, kötü söz söylemek değil. Bu gerçekten e, hoş değil. Yani ağzım varmıyor söylemeye e, ama gerçekten beni çok üzdü. Biz ne şartlarda, ne zorluklarla, ne sıkıntılarla bu takımı e, bu noktalara getirdik. İkinci yarının en fazla puan toplayan üç takımından bir tanesi Samsunspor. Bugün kaybetmiş olabiliriz. Canımız sağ olsun. Bundan önce de kaybedebilirdik. Ama yarış devam ediyor. Evet, kritik bir maç kaybettik ama biz bu tepkiyi, bu hakaretleri hiç hak etmiyoruz. Yazık, günah. Gerçekten ben çok üzüldüm. Ee, çok kırıldım. Çünkü çok büyük emek harcıyoruz biz. Hem futbolcular hem bizler bunu kesinlikle ve kesinlikle hak etmiyoruz. Ben bunları o söyleyenlere aynen iade ediyorum. Onun dışında e, gerçekten muhteşem bir insan, e, taraftar topluluğu vardı. E, keşke kazanabilseydik, hep beraber bu, buradan mutlu çıkabilseydik. E, tabii bizi destekleyen, alkışlayanlar da var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. E, bize küfür edecek olan varsa gelmesin maça. Lütfen rica ediyorum. Bize hakaret edecek olan varsa gelmesin maça. Ben buraya ne şartlarda geldim, bu takım ne şartlarda aldım. Ortada ben şerefsiz denmeyi hak etmiyorum. Ben karaktersiz denmeyi hak etmiyorum.
Ben buraya kellemi ipe geçirdim de geldim. Bunun için mi geldim biz? Yazık günah. Yani beni çok üzdü. İnanın maç anında istifa etmeyi düşündüm. Yemin ediyorum düşündüm. Bırakıp gitmeyi düşündüm. Ama e, bu mücadeleye girdim. Ben bu çocukları yalnız bırakamam. Bu kadar karakterli aslan gibi bir takımı yalnız bırakmak bana da yakışmaz. Bu mücadeleye de e, nankörlük olur. O yüzden biz işimizi yapacağız. İnşallah Elazığ maçında alacağımız sonuçla o bize söylenenlerin hepsini söyleyenlere aynen iade edeceğiz ve göstereceğiz. İnşallah Rabbim onu bize nasip etsin. Tek arzum ve isteğim, tek duam o şu andan itibaren.
Hocam Manisa'nın Manisa'nın uçağı gidecek.
İnşallah hocam. Elazığ, tamam. Elazığ maçının haricinde geriye kalan maçlar hep yukarıya oynayan takımlarla. Ee, bizim hedefimiz bu geriye kalan maçlarda kaç puan olabilir?
Biz hep söylüyoruz yani hep iki puan ortalaması bizim hedefimiz. altı maç kaldı, on iki puan, on puan da bizi istediğimiz hedefe ulaştırır. O yüzden e, yolumuza devam edeceğiz, mücadelemize devam edeceğiz. Hiç e, geri adım atmadan yaptığımız işi aynen devam ettireceğiz.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim.
Canını sıkmayın.
Ama ondan daha değerli bence. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Öncelikle oyuncularımı kutluyorum.
Evet.
Hakikaten çok özel bir maç kazandılar. Ee, o daha önce ikisinin arasında oynadığı maçlarda deplasmanda hiç kazanmamış zannedersem.
Bir kere kazandı.
Evet. Deplasmanda bilmiyorum. İstatistikler bunu yapamamak için öyle söylüyorum. Çok da önemli değil. E, bugün kazandığımız için hakikaten çok mutluyum. Ee, şimdi herkes tesadüf de diyebilir. Başka şeyler de yakıştırmalar yapıyor. Nedense biz kazandıktan sonra bütün maçları tesadüf olarak nitelendiriyorlar. E şöyle bir şey var. Samsun takımı sekiz haftadır kaybetmeyen bir takım. İkinci yarının flash bir takımı. E, bu ligde ne yaptığını bilen üç tane takımdan bir tanesi. Geriden oyun kurarak oynuyorlar. E, oyunu olgunlaştırarak atak yapmaya çalışıyorlar. Bunu bilerek çalışarak geldik. İki tane forvetle oynadık. Önde bastık. Onlara o zamanı vermedik. Oyun kurmayı zorlaştırdık. Neticesinde geri düşmemize rağmen aldık. Bunun için çok mutluyum. Ee, bu dönemde burada Samsun'a karşı iki forvetle oynamak bizim ne kadar cesur olduğumuzu, ne kadar iyi bir takım, özgüvenli bir takım olduğumuzu bize bir kez daha gösterdi diye düşünüyorum. Oyuncularımı tekrar tebrik ediyorum. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Başarılar.